Ben çocuklarla buluşacağımız için aslında çok heyecanlıyım. Çünkü hepsi bizi çok seviyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve çok heyecanlılar. <laughs> Gelirken mesela şu an bile karavanın önünde muhteşem bir kalabalık var. Hepsi de bizim <laughs> çıkmamızı bekliyorlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Ben onlar kadar heyecanlıyım. Ve de çok mutluyum burada olmaktan.
Yani dışarıda gerçekten acayip fazla bir kalabalık var. <laughs> Ve yani evet, yani beklediğimiz üzere denir mi? Yani estağfurullah tabii ki de. Yani belki ben onlardan daha bile heyecanlı olabilirim şu anda. Çünkü bu kadar kalabalığı bir yerde görmek çok garip geldi ve bu pandemiden sonra hepsine çok teşekkürler.
Biz sevenlerimizle birlikte buluştuk. Yani bizi buraya geldikleri için çok teşekkür ederim onlara. Umarım çok güzel bir gün olur.
Biz şu anda bu devrin bizim yaşıtlarımıza en çok hitap eden dizisini çekiyoruz. Ve onlara hitap ettiğimiz için aslında onlar da bizi çok fazla seviyorlar. Kendilerine çok yakın buluyorlar. Bugün o yüzden ben bu kalabalığı hiç anormal bulmadım. Çok normal buluyorum. Çünkü ben de yakın hissettiğim insanların yanına gitmek, onları görmek çok istiyorum. Çok teşekkür ederiz. Biz emeğimizin karşılığını alıyoruz. Sizlerle görüşmek çok güzel. İyi ki varsınız.
Çekmeköy Belediyesi'ne bizi sevenlerimizle buluşturduğu için çok teşekkür ederiz.
Ya bu çok heyecan verici bir duygu. Daha önce de yaşamıştım. Heyecanlıyım ben de en az onlar kadar. Güzel geçecek diye umuyorum bakalım. Çekmeköy Belediyesi'ne çok teşekkürler bu organizasyonu düzenlediği için, bizi buraya davet ettiği için. Çok sağ olun.